Arkadaşlar iyi akşamlar. Biontech ikinci aşıdan sonra mıknatıs deneyi. İlk aşıda biliyorsunuz video çekmiştik. E, kolumuza koyduğumuz, bu arada yorumlar gelmişti. Pis parayı koluna koymuşsun, hayırlı olsun, mikrobu kaptın diye, ama bu sefer de parayı e, çok güzel bir şekilde dezenfekte ettik. E, ben videonu önce denedim. Bu sefer e, böyle bir mıknatıs olayı artık bilmiyorum, biontech aşısı olduk ama e, bu sefer yok. Çünkü geçen resmen şeyden hatırlarsınız şöyle, yani aşı olan yerde şurası hani hatta hani hiç e, durduğu yok. Duruyor mu şurada falan? Yok. Durmuyor arkadaşlar. Başka bir dediler ki orada kaşık dene. Kaşık para zaten hani mıknatıs değil. Demir değil, özür dilerim, çekmez. Kaşık dene dediler. Kaşık hele yok. Yok. Çıkıyor mu net? Yok. Hiç durmuyor kaşık. Dedim bir tane de hani hafif metal bulayım. Ee, bu e, bazı oyunlarda kullandığım bir parça. İllüzyonist oyunlarında ama yani o biraz tepe diye burada duruyor. Bu çok aldat, aldatmasın. Yok arkadaşlar. Yani bu arada aşımızı oluyoruz arkadaşlar. İkinci aşımızı. Gerekirse de tabii üçüncü aşı olalım. Aşıyı ihmal etmeyelim. Aşı önemli. Hani bunda yok demir vardı, yok bilmem ne vardı, yok sülfat vardı. Hani bu aşıyı öyle ya da böyle olacağız sonuçta. Ama gördüğünüz gibi hani parayı bir daha göstereyim. Ee, durmuyor. Para durmuyor. Kaşığa bakalım. Hani yorumlara gene cevap veririm. Geçenki yorumlara bayağı bir vermeye çalıştım. Geçmiş olsun diyenler oldu. Sağ olsun. Ömrünü azaltmışsın diyenler oldu. Onlar da sağ olsun. Hani abi fazla yaşamazsın diyenler oldu. Onlar da sağ olsun. Ama çok da yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta koca bir Avrupa BioNTech oldu. Doğru mu? Almanya'sından tut, Fransa, İtalya'sından. E, Amerika Pfizer oldu. Rusya ne bir şey oldu. Neydi ya? Yani herkes oldu. Onun için ne yapacaklar? Yani bütün millet mi kökü mü kazınacak? Onun için böyle mantıksız şeyler çok düşünmemek lazım. Aşımızı bana göre tabii bu benim kendi fikrim olmak lazım arkadaşlar. Ama yatırım tavsiyesi değildir tabii <laughs> hani bu sonuçta ama bence olmalıyız. Dediğim gibi bu böyle bir şey yok. İlkinde vardı. Ciddi ciddi ilkinde bayağı bir parayı yani şöyle koyar koymaz para yapışıyordu. Zaten görmüştünüz. Bu sefer yok. Ee, sorunuz olursa yanıtlamak isterim. Bu tarz videolar gene elimizden geldiğince atmaya çalışacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkürler. Abone olursanız, beğenirseniz, yorum atarsanız seviniriz. İyi akşamlar.